Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 4. sınıf İngilizce 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. İsterseniz A bölümüyle başlayalım. Saatlerin altına harfleri yazarak eşleştirmemiz isteniyor. Hemen bakalım. Burada saat 5, burada 9.30, burada 8'e çeyrek var, burada 2'yi çeyrek geçiyor, burada da 3.30. Şimdi hemen bakalım. It's half past 3. Yani 3.30. 3, 3. Half past dediğine göre 3.30. Öyleyse hangisidir? En sondaki. Öyleyse buraya A yazıyoruz. Devam edelim. It's 5 o'clock. Saat 5. Hangisidir? Burası B yazıyoruz. It's half past 9. 9.30. Hangisidir? Burası. O zaman buraya C yazıyoruz. It's a quarter to eight. 8'e çeyrek var. Öyleyse D'yi de nereye yazıyoruz? Buraya yazıyoruz. Ve son olarak it's a quarter past two. Quarter past nedir? Çeyrek geçiyor. Kaçı? 2'yi. 2'yi çeyrek geçiyor. O da nedir? Burada. E yazıyoruz. Ve birinci bölümümüz bitti. A bölümümüzü bitirdik. Şimdi B bölümümüze geçiyoruz. Burada görsellerin altına yerleştirmemiz isteniyor. Burada uyanmak nedir? Get up. Devam ediyoruz. Diş fırçalamak nedir? Brush teeth. Evet, burada ödev yapmak, do homework. Burada yüzünü yıkamak, wash face. Alışveriş yapmak yani nedir? Go shopping. Burada kahvaltı yapmak yani have breakfast. Burada televizyon izlemek yani watch TV. Burada okula giden çocukları görüyoruz. Yani nedir? Go to school. Okula gitmek. Burada öğle yemeği yiyen birini görüyoruz. Nedir? Have lunch. Ve son olarak yatıyor. Nedir? Go to bed.
B bölümünden sonra C bölümüne geçiyoruz. C bölümünde ise buradaki edatlardan uygun olanları yazmamız isteniyor. Önce ben sizlere edatları hatırlatmak istiyorum. In, içinde. On, üstünde. Under, altında. Near, yanında. Behind, arkasında. In front of, önünde. Şimdi görsellere bakalım. Uygun edatları yerleştirelim. Where is the brush? Fırça nerede? It is nokta nokta the box. Evet, the box kutu. Kutunun neresinde? Önünde. Öyleyse ne yazıyoruz? In front of. Buna gelelim. Burada yine where is the brush? Yani fırça nerede diyor. Burada fırça nerede? İçinde değil mi? Kutunun içinde. Kutunun içinde demek için ne diyeceğiz? It is in the box. Where is the brush? Fırça nerede? Sorumuz hep aynı. Fırçanın nerede olduğunu soruyor. Burada ise fırça kutunun yanında. Yanında demek için ne yapıyorduk? Near yazıyorduk. It is near the box. Evet, buraya gelelim. Bakın nerede? Arkasında. Öyleyse ne diyeceğiz? Behind. Evet, burada ise üstünde. Öyleyse ne diyeceğiz? Üstünde neydi? On. It's on the box. Ve burada da altında. Altında derken nasıl söylüyorduk? Under. It's under the box. Evet, şimdi D bölümümüze geçiyoruz. D bölümümüzde aşağıdaki resimlerdeki boşlukları uygun kelimelerle doldurun diyor. Burada görsele bakacağız. Görselde gördüklerimize göre hangi meslek olduğunu ve nerede çalıştığını yazacağız. Önce meslek ismini yazacağız. Daha sonra çalıştığı yeri yazacağız. Bakıyoruz. Öğretmen ve okul. I am a teacher. I work at school. Evet. I am a teacher. Ben öğretmenim. I work at school. Okulda çalışırım. Şimdi buraya bakalım. Çiftçi ve çiftlik. Çiftçi neydi? Farmer. I am a farmer. I work on a farm. Evet, bakıyoruz. Doktor. Doktor nerede çalışır? Hastanede. I am a doctor. I work at hospital. Evet, doctor ve hospital. Evet, bakıyoruz. Bir itfaiyeci görüyoruz. İtfaiyeci neydi? Fireman. Yangın istasyonu neydi? Fire station. Fireman ve fire station.
Evet, bakalım burada bir şef görüyoruz. Şef nerede çalışır? Restoranda çalışır. I am a chef. I work at a restaurant. Evet. Restaurant ve şef. Ve burada bir polis görüyoruz. Polis merkezinde çalışır. I am a policeman. I work at police station. Evet, D bölümümüz böylelikle bitmiş oldu. Geçiyoruz E bölümüne. E bölümünde ayları mevsimlere göre yaz diyor. Hemen mevsimlere bakalım. Spring, ilkbahar, summer, yaz, autumn, sonbahar, winter, kış. Şimdi hemen ay isimlerini hatırlayalım. March, Mart, January, Ocak, May, Mayıs, December, Aralık, November, Kasım, February, Şubat, June, Haziran, April, Nisan, October, Ekim, August, Ağustos, July, Temmuz, September, Eylül. Bunları hatırladıktan sonra şimdi yerleştirelim. İlkbahar mevsiminin ayları neydi? Mart, Nisan, Mayıs. Öyleyse ne diyoruz? March, April, May. Evet, yaz mevsiminin ayları neydi? Haziran, Temmuz, Ağustos. Haziran, June. Temmuz, July, Ağustos, August. Sonbahar mevsiminin ayları Eylül, Ekim, Kasım. Eylül neydi? September. Ekim neydi? October. Ve Kasım neydi? November. Ve kış mevsimine geldik. Kış mevsiminin ayları neydi? Aralık, Ocak ve Şubat. Aralık, December, Ocak, January ve Şubat, February. Evet, F bölümümüze geçiyoruz. F bölümümüzde de boşluklara uygun olanları yerleştirmemiz isteniyor. Şimdi A kısmında soru kısmı boş, B kısmında I am a teacher diyor. Yani mesleğini söylüyor. Ben öğretmenim diyor. Burada ne sorulacak? Mesleğin nedir? Ne iş yaparsın diye soruyor. Nedir? What's your job?
Evet, diğer bölüme geçiyoruz. Yine soru kısmı boş. I am from Germany. Almanya'da yaşıyorum diyor. Bunun sorusu ne olacak? Nerede yaşıyorsun? Yani where are you from? Evet, üçüncüye bakalım. Yine soru kısmı boş. Cevap olarak he is a writer. O bir yazar diyor. Öyleyse burada ne sorulmalıdır? Mesleği sorulmalı değil mi? Ne yapıyor diye sorulmalı. Peki he dediğine göre ne diyeceğiz? What does he do? O ne yapıyor? What does he do? Evet, bir diğerine bakalım. She can speak English and French. O İngilizce ve Fransızca konuşuyor diyor. Burada she görüyorsunuz. O ne yapar diyeceğiz. What can she do? What can she do? O ne yapabilir? Evet, what can she do? O ne yapabilir? Evet, İngilizce ve Fransızca konuşabilir. Evet, burada ise no, I dislike playing table tennis. Diyor ki ben masa tenisi oynamayı sevmiyorum diyor. Öyleyse sorumuz ne olacak? Masa tenisi oynamayı seviyor musun? Do you like playing table tennis? 4. sınıf İngilizce 2. dönem 1. yazılıya hazırlık çalışmamız burada sona erdi. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.